Türkiye Diyanet Vakfı yurt dışındaki mazlum ve mağdurların yanı sıra yurt içindeki ihtiyaç sahiplerini de yalnız bırakmıyor. Türkiye Diyanet Vakfı'nın iyilik neferleri bu kez Kayseri'de Kadın Kolları ve Göçmen Koordinatörlüğü aracılığıyla ihtiyaç fazlasını kardeşinle paylaş adı altında bir yardım kampanyası başlattı.
Türkiye Diyanet Vakfı hayır ve sosyal çalışmalarına devam ediyor. Vakfın Kayseri Talas Şubesi Takdir Toplayan projesiyle hayırseverlerle yardıma muhtaçlar arasında gönül köprüsü kuruyor. Kadın Kolları ve Göçmen Koordinatörlüğü tarafından hayata geçirilen İhtiyaç Fazlasını Kardeşinle Paylaş kampanyası kapsamında iyilik atölyeleri kuruldu.
Oradaki o bohçaları e, bu hanımefendiler hazırladılar. Diyanet Vakfı kadın kollarımız, e, ilçelerimiz, ildeki kadın kollarımız hastanelere gidiyorlar. Orada yeni doğan çocuklara, imkanı olmayan insanlara bunları götürüyorlar.
Bu atölyelerde evlenecek genç kızlar için çeyiz desteği ve yeni doğan bebekler için kıyafetler hazırlanıyor.
Bir mazlumun duasını alırız niyetiyle bu işe girdik. Ee, insanların dertlerini dinleyip e, burada onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Sadece kıyafet vermiyoruz biz burada. Ee, yaralarına merhem olmaya çalışıyoruz.
Kayseri İl Müftüsü Yusuf Akkuş da iyilik atölyesinde Türkiye Diyanet Vakfı yeleği giyerek dikiş makinesinin başına geçti.
Burada e, kursiyerlerimiz var. Hem bunlar öğreniyorlar, hem dikiyorlar, hem de yeni doğan ya da evlenecek olan, imkanı da bulunmayan e, insanlara, gençlerimize, e, annelerimize yardımcı oluyorlar.
Ekonomik durumu iyi olmayanlar için kıyafet, mobilya, mefruşat, züccaciye gibi yardımlarda toplayan vakıf gönüllüleri ve çalışanları Kayseri'de misafir edilen kişiler için de sosyal uyum projesi başlattı. Proje kapsamında kadınlara, gençlere ve çocuklara yönelik Türkçe okuma yazma programıyla Kur'an-ı Kerim eğitimleri veriliyor.